Merhaba, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtır çıtır, yapması çok kolay, çok pratik mantılar yapacağız. Farklı bir sosu var. Bu sosla buluşturduğunuz zaman yufkalar şöyle hem dağılıyor, hem çıtır çıtır böyle ağızda, hem de çok lezzetli oluyor. Hadi birlikte başlayalım. Çıtır mantıyı yapmaya iç harcından başlayacağım. Ocağın altını açıyorum. Zeytinyağı, orta yağlı kıyma kullanacağım 250 gram. Bir orta boy incecik incecik doğranmış. Şöyle göstereyim. Gerçekten böyle küçücük küçücük doğramanızda fayda var. Doğranmış soğan, kuru soğan kullanacağım. Soğanımı koyuyorum. İkisini birlikte kavurmayı tercih ediyorum bugün. Toplamda 4-5 çorba kaşığı zeytinyağı kullandım. İyice kavrulacaklar. Sonra da salça ve baharatla tatlandıracağız. Kıymayı kavururken kısık ateşte kavurmamaya özen gösterin. Eğer kısık ateşte kavurursanız kıyma böyle top top minik minik misketler halinde toplanır. Yüksek ateşte eğer kavurursanız dağılır ve istediğimiz kıvamı hale almış olur. Rengi döndükten sonra altını kısarsak hem istediğimiz gibi dağılmış olur hem de lezzetli olur. Görüldüğü gibi kıyma suyunu saldı, rengi değişti. Şimdi ben yüksek ateşte, yani yüksek derken çok da harlı bir ateş değil, orta ateş diyelim. Suyunu çektirene kadar kıymayı pişirmeye devam edeceğim. Ondan sonra da kısık ateşe alacağım. O şekilde kavurmaya devam edeceğim ki hem içindeki bu minik soğanlar güzel pişsin hem de kıyma güzel pişsin. Kıyma suyunu çekti. Sürekli karıştırdım, sürekli karıştırdım ki toplanmasın. Bir tatlı kaşığı salça, şöyle yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı pul biber, çeyrek çay kaşığı, deminkiler de çay kaşığıydı kusura bakmayın. Yarım çay kaşığı kadar da değirmen karabiber, bir çay kaşığı tuz. İlave ettim. Ocağın altını iyice kıstım ve kavurmaya devam ediyorum.
Kıyma harcını bir 3 dakikada baharatlarıyla ve salçasıyla birlikte kavurdum. Artık ocağın altını kapatıyorum. Sıra geldi çıtır mantımızı çıtırlaştıracak o harika sosa. Şöyle klasik bir çay bardağı bu. Yarısını su, yarısını zeytinyağı olacak şekilde ayarladım. Kabıma alıyorum. Bir çorba kaşığı eritilmiş tereyağı, bir çorba kaşığı sirke. Çırpıyorum. Ve bu karışımı, sıvı karışımı boza kıvamına getirecek kadar da un ilave edeceğim. Şöyle bir kaşıkla başladım. Çırpıyorum. Biraz daha un istiyor. Yarım kaşık daha koyacağım. Çırpmaya devam edeceğim. Birazdan kıvamını göstereceğim size zaten. Kıvamını da göstereyim. Şöyle akışkan bir kıvam alacak. Zaten biz yufkaları sarmaya başlayana kadar bu biraz daha yoğunlaşacak. Dediğim gibi akışkan bir boza kıvamı alana kadar karıştırıyoruz. Sosumuz bu kadar. Bu sosu birçok böreğinizde kullanabilirsiniz. Hazır börek gibi çıtır çıtır yapan harika bir sos. El açması yufkayı ikiye böldüm. Bir fırça yardımıyla bu sostan yufkanın her yerine gezdireceğim. Çok fazla boca etmeyin. Fırçayla gezdirin. Her yerine değsin ama aşırı aşırı da soslu olmasın. Her yerine sosu gezdirdim. Şimdi de yufkamıza kıyma karışımından alıyorum. Şöyle bir şerit halinde dizeceğim. Şöyle ince bir şerit olsun, kalın olmasın. Yufka çünkü ince, el açması. Çok fazla iç harca boğmayalım. Bu şerit hali yeterli. Ondan sonra böyle fazla sıkıştırmadan, fazla gevşek de bırakmadan orta halde rulo yapacağız. Rulomu yaptım. Şimdi bunu iki parmak, iki parmak kalınlığında keseceğim.
Birer parmak kalınlığında kestiğim mantıları 200 derece önceden ısıtılmış fırına vereceğim ve üzeri çıtır çıtır, yanları şöyle çıtır çıtır olana kadar pişireceğim. Mantıları birbirine değdirmeden dizmeye özen gösterin lütfen. Çıtır mantılar fırında pişerken birlikte yoğurt sosunu hazırlayalım. Hem süzme yoğurt hem de normal yoğurt kullanacağım. Süzme yoğurt muhakkak kullanın. Daha böyle yoğun yoğun olur. Yufkaların da çıtırlığını bozmamış olur. Tercihiniz kadar yoğurt, tercihiniz kadar tuzla dövülmüş sarımsak. Şimdi bunları bir güzel çırpacağız. Yoğurtlu sosumuz hazır. Ve yoğun bir yoğurt sosu oldu. Sadece diğer hani normal yoğurt koyarsanız dediğim gibi yufkanızı sulandırabilir. Sadece süzme yoğurt kullanırsanız da ekşimsi bir tat verebilir. İkisini karıştırmanızı öneriyorum. Üzerine ekstradan tereyağı sos hazırlamayacağım. Tarifimiz yoğurt ve çıtır mantıdan ibaret. Çıtır mantılar pişti. Şimdi size ne kadar çıtır olduğunu da göstereceğim. Çok pratik, çok lezzetli. Hemen böyle bir kıyma sosunu hazırlıyoruz. Yufkaya sarıyoruz. Fırında pişerken de sarımsaklı yoğurt sosu hazırlıyoruz ve buluşturuyoruz. Hepsi bu kadar. Bu çıtır çıtır mantıyı yapmanızı, bana yorum yazmanızı, beğenmenizi, abone olmanızı istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, hepinize afiyet olsun.